Merhaba arkadaşlar. Daha önce patates ekmiştim. Patateslerimin sonuna geldik. Artık hasat zamanı geldi. Bakın görüyorsunuz patatesler ne kadar çok patates verdi. Bunlar gizli hazineler. Bakın ne kadar çok patatesimiz var. Ektik, emeğimizin karşılığını alıyoruz. Evet. Görüyorsunuz patateslerimiz emeksiz yemek olmuyor. Ektik. Şu an sonucunu alıyoruz. Patates hasadına geldik. Bakın şimdi buradan ne hazineler çıkıyor.
Ektiğimiz bu patatesler bir buçuk iki ay gibi kısa bir sürede yetişti.
Şubat'ın sonlarında ektik patatesi. Şu an söküyoruz. E, şu an ne zaman?
Şu an Haziran'ın başındayız.
Haziran'ın başındayız. Haziran, Şubat'tan, Şubat'ın sonunda, Şubat, Mart gibi ektik.
Evet, ektiğimiz patates kabuklarından, küçük patateslerden çıkan patatesleri görüyorsunuz.
Patateslerin kabuklarından, tohumdan değil, kabuklarından çıkan patates bunlar. Ya da pazarda, manavda çürük çarık olan patatesler, ucuza satılan patatesleri alıp, işte bir kilo kadar alıp toprağa, kuma ektiğimizde bu şekilde yine bize mahsul veriyor.
Bunlar ekemeyip son anda büzüşmüş, cücüklenmiş patateslerden ekmiştik bunları. Kimisini de e, yemeklik patateslerin kabuklarını soydum, kabuklarını ektim. Onlardan oldu. Kabuk ektik. Şurada şurada bak.
Şurayı çeksene.
Çok güzel görünüyor.
Yani doğa diyor ki sen çalış, ben emeğinin karşılığını veririm. Doğru mu anne?
Evet, tabii. Bak ne kadar güzel. Hazine çıkar gibi. Hepsi de kocaman kocaman, çok güzeller.
Gerçekten çok güzelmiş.
Of.
Daha da şu boruyu şuraya çekersin hafif.
Evet.
Daha da var orada.
Şurada
Evet. Bakın bir, bir patatesin kökünden ne kadar çıktı. Hepsi de büyük büyük. Hmm.
daha da çıkmaya devam ediyor. Şunu şöyle çekiyorum abi. Kökünde işte ektiğimiz patates buydu. Bu şu anda çürümüş tabii ama bunu ektik. Bunu aldık.
Bakın burada da var.
Ektiğimiz patateslerin mahsulünü aldık. Ortalama bir kilo patates ektik toprağa, kuma.
Evet. Bir kilodan e, bu kadar çıktı.
Ee, yani ortalama bunun bir katı daha çıkabilir. Yani şunun gibi bir kasa daha çıkabilir. Çünkü daha almadığımız yerler var. Şurası var.
E, evet, daha sökmediğimiz patatesler var.
Bu arka kısmım var benim. Yani bir kasa daha çıkabilir böyle. Bir kilodan ortalama yirmi kiloya yakın patates çıkıyor.
E, patatesin ekimini merak edenler e, ekime kolay patates ekme videom var. Onu izleyebilir. E, beni izleyen herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.